Ömer, niye burada oturuyorsun?
Uyuyamadım. Dönüp durdum yatakta. Seni uyandırmayayım diye de buraya geldim.
E uyandırsaydın. Bir şey ister misin? Çay yapayım mı?
Boş ver Elif. Artık hayatımız asla eskisi gibi olmayacak, değil mi?
Olmasın. Yepyeni bir hayatımız olur belki. Her şeye sıfırdan başlarız. Ben korkmuyorum. Sen niye korkuyorsun?
Kendim için değil.
Bizim için de korkma. Biz her şeye hazırız.
Sahi mi? Gerçekten benimle yeniden başlar mısın hayatım?
Belki de buna ihtiyacımız var. Belki yaşadığımız her şeyi silip bambaşka bir sayfa açmamız lazım.
Sanki seni yeni tanıyorum Elif. Ne kadar güçlüsün.
Güçlü değil de gözü karayım aslında. Ama beni yeni tanıdığın doğru. Seni tanımak istiyorum.
Ne yapmalıyım? Ne istiyorsun benden?
Hiçbir şey. Bu benim işim. Senin yapabileceğin bir şey yok. Hadi şimdi uyuyalım. Birazdan Müjgan Hanım ayaklanır. Meraklının tekidir söyleyeyim.
Seni göremeyince merak ettim.
Çok erken kalktım. Aslında hiç uyumadım desem daha doğru.
Beni niye uyandırmadın canım? İlaç verirdim sana.
Çocukların evde olmayışı beni çok kötü yapıyor Handan. Ne yaşarsak yaşayalım bir arada olmamız lazım. Birbirimize destek olmalıyız. Bunlar öyle günler.
Doğru.
Artık olanlar oldu, geri dönemeyiz. Ömer çok pişman belli. Ne kadar üzüldüğünü de biliyorum.
Ben gidip onları eve getiririm Erol, sen merak etme. Zaten az önce Elif'le konuştum, Müjgan Hanım'da kalıyorlarmış. Hadi gel, sana güzel bir kahvaltı hazırlayayım.
Anneciğim, sen de bizim yüzümüzden işinden gücünden oldun.
Aa, ne varmış bunda? Biraz geç kaldım ama olur o kadar. İş kendiliğinden yürüyor nasılsa. Handan Hanım buyurun.
Kusura bakmayın, habersiz geldim.
Geçin geçin. Aramızda teklif mi var? Aşk olsun, buyurun.
Teşekkürler.
Elif. Bak gördün mü? İyi ki işe geç kalmışım.
Merhaba Elifciğim.
Hoş geldiniz.
Anne?
Nasılsın? Canım.
Nasılsın anne?
İyiyim canım, sen?
İyi.
Ben iyiyim de baban çok kötü. Bizi korkuttu yine.
Ne oldu?
Sizden sonra yere yığıldı kaldı. Hemen doktor çağırdık. Neyse, iş büyümedi bu defa. Ama doktor dikkatli olmamızı söyledi.
Size ne ikram edeyim?
Hiçbir şey, çok oturmayacağım. Madem hepimiz bir aradayız, söylemek istediğim bir şey var. Baban eve dönmenizi istiyor Ömer. Özellikle sizin yokluğunuz onu çok sarstı.
Anne babam ne istiyorsa yaparım.
O zaman hazırlanın, sizi götürmeye geldim.
Ben hemen eşyaları toparlayayım.
Hı hı.
Ben de Elif'e yardım edeyim. Valizleri taşımaya kalkar o şimdi.
Aman aman. Vallahi iyi düşündün Ömer. Olanlara çok üzüldüm Handan Hanım. Her türlü yardıma hazırım. Elimden ne geliyorsa.
Sağ olun.
Ben çocuklara da söyledim bu evi hemen satışa çıkaralım diye. Niye kabul etmediler anlamadım. Teklifim hala geçerli. Emlakçıyla da konuştum.
Yanımızda olmanızı bilmek bile bize yeter. Çok teşekkür ederiz. Bu evden önce satılacak çok şey var ama onlar bile işi çözmüyor maalesef.
Hay Allah. Neyse düzelir inşallah.
İnşallah.
Beklerken bir kahve yapayım, şöyle karşılıklı içeriz.
Peki. Orta.
Orta biliyorum.
Tamam.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.